Ya babacığım bugün işe gitmesem olmaz mı ya? Gerçekten her tarafım çok ağrıyor. Birazcık dinleneyim. Gerçekten çok çalıştım kaç haftadır babacığım, lütfen dinlendir biraz.
Dinlenmek mi, ne dinlenmesi lan? Eve ekmeği kim getirecek? Evde hepimiz açız. Tabii ki de çalışacaksın. Allah'ım yarabbim ya, çalışmazsan kötü olur Arda. Evde yemek bile vermem sana. Tabii ki de çalışacaksın Arda. Evde yemek bile vermem sana. Gideceksin çalışacaksın, tamam mı? Beni sinir etme. Allah'ım yarabbim sen şuna bak ya, bir de çalışmayacakmış. Sonra biz neyle yemek yiyeceğiz ha? Neyle yemek yiyeceğiz? Ben çalışmıyorum, sen çalışmıyorsun. Olur mu öyle şey?
Ya babacığım çalışmayacağım demiyorum ki, çalışacağım. Ama gerçekten çok yoruldum ben. Of of. Bırak da biraz dinleneyim ya. Bir gün de olsa biraz izin ver. Gerçekten hasta olacağım artık. Of of, her tarafım çok ağrıyor, çok ağrıyor. Lütfen izin ver.
Sana izin falan yok, tamam mı? Gideceksin çalışacaksın. Beni daha fazla sinirlendirme. Şimdi defol git haydi. Şimdi hemen işe git Arda, hemen.
Tamam babacığım, tamam gidiyorum. Of of. <laughs> Bir gün zengin olursam bu yaptıklarını unutmayacağım senin, unutmayacağım.
Defol git Arda, bak beni sinirlendirme, defol.
Dostum hoş geldin ya. Yüzün bir asık gibi, ne oldu? Ne oldu? İyi misin?
Ya dostum Allah aşkına babam beni çalıştırmaktan vazgeçmiyor ya. Seni de çalıştırıyor ama sana eziyet etmiyor, bana eziyet ediyor. Kazandığım parayı da alıyor. Bıktım artık, bıktım.
Dostum gerçekten çok üzüldüm, çok üzüldüm ya. Neden böyle şeyler senin başına gelir ki? Neyse patron kızacak, gel işe gidelim.
Tamam Rüzgar, tamam haydi gidelim dostum. Bugün de paramızı alalım bari. Yoksa babamın derdini çekemem ben, bıktım artık ya. Of ya of, moralim gerçekten çok bozuk, çok bozuk, bıktım artık ben bundan.
Tamam ya, sıkma canını dostum, düzelir her şey, düzelir, merak etme sen. İleride ikimiz de zengin oluruz ve kurtuluruz ailemizden ya. Eziyet etmezler bize, merak etme. Zaten benim öyle bir hedefim var. Önce biraz para kazanalım.
Tamam dostum haydi gidelim gidelim.
Dostum patron buraya yeni araba getirmiş ya. Şimdi bunu tamir edeceğiz. Of of, gerçekten bunu nasıl tamir edeceğiz biz ya? Çok karışık motoru.
Vallahi dostum bir hal çaresine bakacağız ya, yoksa patron bize para falan vermez. Bunu bir an önce tamir edelim.
Oğlum patron gelsin de şunu ben bir sorayım ya patrona. Allah'ım yarabbim, daha neyi tamir edeceğimizi de bilmiyoruz. Ulan ya ulan ya, şimdi bol paramız olsa da sanayide uğraşmasak, gitsek parayı çatır çatır yesek.
Ben de öyle isterdim ama olmuyor işte Rüzgar, olmuyor. Şimdi para kazanmamız lazım. Haydi patronu bekleyelim ya, hiçbir şeye dokunmayalım, sonra motoru bozarız, patron kızar bize.
Haklısın dostum haklısın, neyse patronu bekleyeceğiz artık. Ne karışık motoru var bu arabanın ya, ne karışık.
Ulan Arda, ulan Rüzgar niye çalışmıyorsunuz? Ne kaytarıyorsunuz işten lo? Allah'ım yarabbim ya. İşten nasıl kaytarırsınız ya? Ben sizi şimdi ne yapayım, ne yapayım?
Ya Allah aşkına ne işten kaytarması patron ya. Araba koymuşsun buraya tamir edelim diye, daha ne yapacağımızı bilmiyoruz biz.
Evet patron, ne yapacağımızı bilmediğimiz için yanlış bir şey yaparız diye dokunmadık arabaya, seni bekledik. Sen iste onu yapalım bari. Bilmiyoruz yani ne yapacağımızı.
Sonra acımıyorsun, gidiyorsun paramızdan kesiyorsun, ben onunla uğraşamam yani.
Ulan Arda, Rüzgar. Allah'ım yarabbim ya. Ben şimdi zaten paranızdan keseceğim. İşten kaytarmışsınız. Ulan Allah'ım yarabbim ya. Siz kaç haftadır benim yanımda çalışırsınız. İki bir şey de öğrenemediniz mi? Şunun motoruna bir bakamadınız mı?
Tembel tembel dolaşırsınız etrafta, ben size para vereyim ya. Allah'ım yarabbim paranızdan kesiyorum.
Kesersen kesme, ben de senin yanında çalışmam işte. Allah'ım yarabbim. Ne pinti adamsın sen ya. 2 kuruş para veriyorsun zaten, onu da kesiyorsun. Lanet olsun senin gibi patrona.
Aynen öyle ya, lanet olsun senin gibi patrona ya. Sen nasıl patronsun? İşçilerin hakkını yiyorsun hep. Al dükkanı da başına çal, biz gidiyoruz. Haydi gidelim Rüzgar, bu pisliğin yanında daha fazla çalışmayalım.
Dostum ya işten de ayrıldık, şimdi biz babalarımıza ne diyeceğiz ya? Vallahi bizi var ya parçalarlar evde.
Of of, bir şeyler düşünelim ya. Ben bunların dertlerini çekmek istemiyorum artık. Bıktım ben bunlardan ya. Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de bıktım artık ya. Hatta korkuyorum da akşam var ya bizi çok pis dövecekler. Biriktirdiğimiz tüm para da onların elinde. Dışarıda da kalamayız. Ne yapacağız biz ya? <laughs> Of of.
Oğlum ne yapacağımızı ben biraz anladım ya. Kesinlikle bunu yapmamız lazım. Şimdi Arda, sen babanın biriktirdiği paraları, yani bizim paralarımızı, ben de aynı şekilde kendi paramı bulacağım evden. Akşam geceleyin çıkacağız, kaçacağız evden. Sonra kendimizi bir yer açıp iş kuracağız. Yoksa geçinemeyeceğiz yani, bunların eline kalırsak bizi var ya öldürecekler ya. Bize eziyet ediyorlar her gün, işe yolluyorlar. Bıktım ben bunlardan.
Kesinlikle Rüzgar, kesinlikle bunu yapacağız. Tamam, ben babamın paralarının yerini bulacağım. Sen de aynı şekilde öyle yap. O zaman evlere de alalım dostum, evlere de alalım. Hadi gidelim.
Tamam dostum, haydi gidelim, çaktırma kimseye.
Ulan Arda, ulan Arda, nasıl işten ayrılırsın göstereceğim, eve gel de göstereceğim ben sana. Resmen patrona res çekmiş ya, ben ona gösteririm, eve gelsin de. Ne demekmiş işten ayrılmak görecek o. Allah'ım yarabbim ya, para ihtiyacımız var diyorum anlamıyor, işten ayrılıyor. Ulan Arda, ulan Arda, eve gel de göstereyim ben sana gününü.
Merhaba babacığım, merhaba. Ben işten ayrıldım, artık çalışmıyorum, tamam mı? Beni zorla da çalıştıramazsın, bıktım artık senden. Vallahi umurumda bile değilsiniz, tamam mı? Artık çalışmıyorum, anlayın artık bunu.
Demek çalışmıyorsun he? O zaman sana para da yok, telefon da yok, internet de yok, tamam mı? Defol git odana. Orada mağara adamı gibi kalacaksın, tamam mı? Dışarı çıkmak da yasak sana.
Öyle olsun, tamam tamam, demek mağara adamı gibi ha. Görüşeceğiz seninle baba. Elime düştüğün zamanları göreceğim ben.
Arda dayak atmadan defol git odana, daha çok sinirlendirme beni. Sana yeni bir iş bulana kadar odandan çıkmayacaksın. Çık odan hemen.
Tamam, çıkıyorum çıkıyorum.
Evet, herkes uyudu. Şimdi babamın odasına gideceğim ve paraları alacağım. Arda çıktı galiba. Beni bekliyor. Şu paraları alıp da Arda'nın yanına gideyim. Oley be oley, yeni bir hayat bizi bekliyor. İş kuracağım ve babamın hükmünden kurtulacağım. Bıktım artık bunlardan, bıktım. Neyse içeri gireyim artık.
Dostum sonunda ya, sonunda çıktın. Ben de paraları aldım. Hadi gidelim de şirket açalım bir yerde.
Oğlum ne şirketi ya, bir sakin ol ya, ne şirketi? Ben her şeyi hallettim gün içinde. Şehirde bir tane boş dükkan var, orayı kiralayacağız. Dostum paranın içinden geçeceğiz, içinden geçeceğiz. O babamla senin babana da göstereceğiz, hiç merak etme sen. Hatta bunları ileride eşya olarak alırız değil mi? <laughs> Neyse haydi dostum, geç kalmayalım. Babamlar durumu anlamadan bir an önce iş halledelim, yoksa paralara el koyarlar.
Tamam Rüzgar, haydi gidelim dostum. Ben de paraları aldım. Hadi gidelim.
Oğlum var ya paranın içinden geçeceğiz. Haydi gidelim dükkanımızı kuralım.
Olamaz, hayır, paralarımı çalmışlar. Olamaz, olamaz, hayır, eve hırsız girmiş. Hayır ya Miray, paralarımın yerini biliyor musun? Söyle.
Hayatım ne diyorsun sen ya? Ben paranı ellemedim ki. Bana paranın yerini bile söylememiştin. Benim paradan haberim bile yok ya. Allah'ım yarabbim ne parası?
Ya Miray, sana sonra anlatırım hayatım. Of of, paralar paralar. Olamaz olamaz, eve hırsız girmiş ya. Zenginin yanına gideyim, onu anlatayım.
Görüşürüz hayatım, görüşürüz.
Zengin merhaba abi, sana kötü bir haberim var. Zengin abi, tüm paramı çalmışlar, eve hırsız girmiş. Arda da yok. Of of, kafayı yiyeceğim. Zula'ya baktım, paralar yok abi, ne yapacağım ben şimdi ya?
Evine hırsız mı girmiş? Fakir benim evime de hırsız girmiş. Topluca hırsızlık yapmışlar. Oğlum benim çocuk da yok ya. Nerede bunlar? Nerede? Ulan fakir yoksa bizim çocuklar mı çaldı parayı?
Olamaz, doğru doğru, bizim çocuklar çalmış. İkimizin de çocuğu yok. Üstüne paralar da yok. Kesin Arda ve Rüzgar'ın işi bu. Olamaz olamaz zengin, ne yapacağız şimdi, paralarımız gitti, fakir kaldık.
Oğlum bizim Arda ve Rüzgar'ı bulmamız lazım. Gel şehirde dolaşalım belki buluruz onları. Olamaz ya olamaz. Paralarım paralarım paracıklarım.
Zengin, eğer bunlar harcadıysa paraları, gitti paralar gitti. Haydi abi haydi, hızlıca gidelim, zaman kaybetmeyelim.
Haydi fakir gidelim kardeşim gidelim.
Merhaba çocuklar, hayırlı olsun ya, dükkan açmışsınız. Vallahi çok güzel olmuş burası. Oğlum aferin size ya, gerçekten çok başarılı, çok zeki çocuklarsınız.
Sağ ol Kerem komiserim sağ ol. Gerçekten çok teşekkür ederiz. Dükkanımız gerçekten çok güzel oldu. Artık şehirdeki herkese hizmet veriyoruz.
Aynen Kerem komiserim, gerçekten dükkanınız mükemmel oldu ya. Of of, dün geceden beri uğraşıyoruz.
O zaman içeri girelim de bir yemek yiyelim ya. Gerçekten çok güzel gözüküyor içerisi.
Arda gerçekten dükkanımıza yeni müşteriler geliyor ya. Oley be oley, paranın içinden geçeceğiz. Kalan parayla da güzel bir araba aldım dostum. Birlikte kullanırız onu ya. Çok güzel, babamızın eziyetinden kurtulduk.
Evet dostum evet, sonunda. Bakalım babam ve zengin amcam geldiği zaman ne diyecek? Gözleri fal taşı gibi açılacak onların. <laughs>
Neyse dostum, yeni müşterileri bekleyelim. Bakalım gelen giden olacak mı daha?
Olamaz olamaz fakir sen de benim gördüğümü görüyor musun kardeşim? Olamaz çocuklar ne yaptınız siz? Olamaz olamaz nasıl yaparsınız bunu bize, paralarımızı çalıp dükkan mı açtınız? Hayır hayır olamaz hayır rüyada mıyım, paralarımız gitti gitti. Fakir ne yapacağız biz şimdi? <laughs> Çocuklar burayı satıp paralarımızı bize geri verin. Tamam tamam çalıştırmayacağız sizi.
Evet çocuklar, lütfen lütfen paralarımızı geri verin. Onlar olmadan biz nasıl yaşayacağız, nasıl yaşayacağız?
Vallahi babacım onu rüyanızda görürsünüz. Size para falan yok yani. Artık o paralar bizim. Size ne para vereceğiz ya? Allah'ım yarabbim, başta düşünecektiniz onu. Bizi çalıştırmadan önce düşünecektiniz. Bize eziyet ettikten sonra neden size para verelim geri?
Şimdi defolun gidin buradan. Arda doğru söylüyor. Size para falan yok. İspatlayamazsınız paraları aldığımızda. Şimdi gidin buradan. Bize ilk başta eziyet ettiniz ve cezasını çekiyorsunuz şimdi. Defolun gidin.
Olamaz zengin, bunların akıllanacağı yok, ne yapacağız?
Bilmiyorum kardeşim bilmiyorum. Paralarım gitti paralarım. Olamaz sizi şikayet edeceğim. Sizi hapse attıracağım. Paralarımı verin bana.
Hayır ya hayır, neden yaptınız bunu bize, neden?
Babacım neden yaptığımız tabii ki de biliyorsun. Sence neden yaptık? O paralar bizim hakkımızdı. Bizden aldığınız paraları biriktirdiniz. Kendi paramızla açtık. Aslında sizin paranız değil onlar.
Aynen öyle. Siz zaten çalışmıyordunuz. Para biriktirmiş olamazsınız. Onlar bizim paramız.
Hayır ya hayır, keşke keşke bunlara eziyet etmeseydik fakir. Of of.
Oğlum şunların haline bak, şunların haline bak, delirecekler.
Aynen dostum, yerinde duramıyorlar ya. Şunlara çok güzel eziyet ettik. <laughs>